Herkese merhaba. Trabzonspor bir şampiyonluk hikayesi yazıyor. Bambaşka bir hikaye yazıyor ve biz de bu hikayenin önemli basamaklarından birisi olan Kayserispor galibiyetini Gol T V'de sizler için e, yorumlayacağız. Trabzonspor sahasında Kayserispor'u konuk etti. Maçın ilk yarısında Kayserispor oyunun hakimiydi. Hem iki sıfırlık skorla oyunun hakimiydi hem de sahada Trabzonspor'u istediklerini yaptırtmayan bir görüntüdeydi e, Kayserispor. Ama Trabzonspor ikinci yarı bambaşka bir kimliğe büründü. Artık teknik adamlar için futbolda şu konuşuluyor. Yani bugüne kadar şu konuşuluyordu daha doğrusu. Teknik adamlar futbolcu kapasiteleriyle belli bir noktaya kadar gelirler. Onların geleceğini futbolcu kapasiteleri belirler diye. Ama Kayserispor maçı ve bir önceki Alanyaspor karşılaşması çok net bir şekilde gösterdi ki artık oyuncuların bireysel performansları ve yetenekleri kadar teknik adamların rakibi analizi, rakibe göre oyun planı, saha içerisindeki formasyon değişiklikleriyle, değişiklikleriyle gidişata çok fazlasıyla etki ettiği bir dönemden geçiyoruz. İşte Trabzonspor Kayserispor karşılaşması da böyle maçlardan bir tanesiydi. Hikmet Karaman önemli eksiklerine rağmen ilk on birde değerlendirdiği, bence beş oyuncusundan yoksun bir şekilde sahaya çıkmasına rağmen ki bunlar arasında Bertolacci onun oyun planının çok çok değerli bir ismi. Uğur Demirok, İbrahim Akdağ takımın önemli isimleri. Mensah, Emrah Başsan ve genç kaleci Bilal formda isimleriydi bunlar ve bugün yoktular Trabzonspor karşısında. Ama ilk yarıda buna rağmen çok farklı bir Kayserispor vardı Trabzonspor adına. Alanyaspor karşılaşmasındaki o ilk yarıdaki coşkun futbolun yerini daha çok Kayserispor'un oyun anlayışı, Kayserispor'un oyun temposu belirledi ilk yarı itibariyle. İşte ilk yarıdaki bu sıkıntıyı çok iyi gören teknik direktör Abdullah Avcı hemen müdahalesini yaptı. Belki sadece stoperde Ahmetcan Kaplan'ın yerine Denswil'i değiştirme düşüncesinde olsa da, özellikle stoper savunma bölgesi için bunu söylüyorum. E, yerli kuralındaki matematiksel hesaplamalar nedeniyle Puaç'ı çıkarıp Yusuf Erdoğan'ı da oyuna koymak durumunda kaldı ve orta sahada maçın kaderini değiştiren isim Djaniny Semedo, Bakasetas'ın yerine hücum organizasyonlarını şekillendirmek için oyuna dahil oldu. Oyuna sonradan giren tüm oyuncuların skorda çok fazlasıyla katkısı, oyunun değişmesinde, gidişatının değişmesinde çok fazla mücadelesi söz konusuydu.
Gianni Semedo oyuna girdikten sonra ilk golde asisti yapan isim oldu. İkinci golde golü kendisi kaydetti. Penaltı kazanılan son saniyedeki penaltı golünün de mimarları arasındaydı. Bugünkü karşılaşma Gianni Semedo'nun Trabzonspor adına ne kadar önemli ve değerli bir oyuncunun olduğunun da göstergesiydi aslında. Ama burada tabii teknik direktör Abdullah Avcı'nın nokta atışı yaptığı müdahalelerin önemine bir kez daha vurgu yapmak gerekiyor. İlk yarıda aksayan noktaların tamamını tespit etti Abdullah Avcı ve ikinci yarı direkt olarak bu eksiklikleri giderebilecek müdahaleleri yaptı ve değiştirdi. Bu arada e, maçın bir önemli noktası da şu, e, taraftar etkisi. Tribünler gerçekten çok fazlasıyla doluydu ama iki sıfır takım geriye düştüğü anda bile Trabzonspor taraftarları pes etmedi. Takımlarına olan inancını çok net bir şekilde gösterdi ve o skorun iki bir yakalandığı andan itibaren çok fazlasıyla Trabzonspor lehine döneceğini inancında oldular ve bunun mücadelesini tribünde verdiler. Hani Abdullah Avcı diyor ya, birlikte defans yapalım, birlikte hücum yapalım diye. İşte Trabzonspor taraftarı bu kimlikte olduğunu bu karşılaşmada çok daha net bir şekilde gösterdi. Trabzonspor şampiyonluk yürüyüşünde çok çok kritik bir karşılaşmayı daha kazanmış oldu. Evet, ilk e, Trabzonspor geriye düştüğü maçları çevirdiği çok fazla maç oynadı belki. Pes etmediği, mücadele ettiği çok çok karşılaşma geride kaldı ama iki sıfırdan bu geri dönüşü sağlaması Trabzonspor adına çok çok değerliydi. Ve bunun bir devamının olacağı, bu serüvenin ilerleyen haftalarda çok daha farklı noktalara gideceğinin de mesajlarını verdi. Trabzonspor hedefsiz değil. Trabzonspor hem Türkiye Kupası'nda hem de sezon sonunda çok farklı hedeflere koşuyor. Aradaki puan farkı bazıları için şampiyonluğun garantilediği an, garantilendiği anlamına da gelse henüz bu noktanın olmadığı gerçek. Çünkü Kayserispor bugün Trabzonspor'u gerçekten çok fazlasıyla zorladı ve takdiri hak edecek bir performans ortaya koydular. Kalan haftalarda da bunu yapmak isteyen, Trabzonspor'u mağlup etmek isteyen, bunu şampiyonluk yarışında Trabzonspor'u bir engel olarak düşünmeyin. Lider takımı mağlup etmenin havasını yaşamak isteyen çok takımla mücadele edecek Trabzonspor. O yüzden daha henüz bir şey bitmedi. Abdullah Hoca'nın dediği gibi sadece doksan dakika tamamlandı ve üç puanı Trabzonspor hanesine yazdırmayı başardı. Sezonu şampiyonluklarla, rekorlarla taçlandırmak istiyor Trabzonspor ve iç sahadaki yenilmezlik serisini de şu an itibariyle yirmi maça çıkarttı. Dolayısıyla Trabzonspor için bu mücadele tam gaz devam ediyor. Birçok hedefle birlikte devam ediyor. Maçın ardından Abdullah Hoca'nın söylediği sözler de çok çok değerliydi. Bu tür geri dönüşler şampiyonluk yarışında çok çok değerlidir dedi Abdullah Avcı.
Evet, gerçekten bu geri dönüş Trabzonspor'un bu sezonki şampiyonluk mücadelesinin simge maçlarından bir tanesi oldu. Birçok kez izlenmesi gereken, birçok noktasında eksikleri artılarıyla tartışılması gereken bir doksan dakika geride bıraktı e, Trabzonspor Kulübü. Ama şimdi Abdullah Hoca için iki önemli hedef var. Hafta içerisindeki kupada rakip Antalyaspor ki bu sezon Trabzonspor tek mağlubiyetini Antalyaspor karşısında aldı ve hafta sonunda Fenerbahçe deplasmanı. Ara vermeden çalışmalarına başlayacak Bordo Mavili takım. Maçın son golünü atan, yani penaltı golünü kaydeden Nwakaeme bir sakatlık yaşadı maçın ardından. Sekerek sağ kenarına çıktı. Sağlık kurulundan bu oyuncunun sakatlığıyla ilgili net bir açıklama yapılmasa da kontrollerinin yarın yapılacağını söyleyelim. Sağ ayak bileğinde bir ağrı hissetmiş. Yarın kontrolleri yapılacak ve daha net bu konuda da bilgi paylaşımı yapabiliriz sizlerle. Bir diğer konuda Nwakaeme'nin sözleşme konusu. Trabzonspor'da Başkan Ahmetoğlu maçın ardından Kayseri, Kayseri maçının ardından İstanbul'a dönmeyecek ve e, Trabzon'da kalarak Nwakaeme ile sözleşme uzatma görüşmelerini bir sonuca bağlamaya çalışacak. Bu sonuca bağlama görüşmelerinde zaten sözlü olarak belli bir mesafe kat edilmişti. Bunu resmiyete dökmeye çalışacak Bordo Mavili takımın başkanı. Nwakaeme de bugünkü performansıyla o sözleşmeyi ne kadar hak ettiğini de gösteren isimlerden bir tanesiydi. Bu Trabzonspor adına taraftarların şampiyonluk mücadelesi kadar e, sabırsızlıkla beklediği bir karşı, e, bir imza aslında. Yani en az şampiyonluk da bir başka bir boyut ama imza gerçekleşirse şampiyonluk kadar da sevinecek kişiler var. Bugün sevinenler vardı tribünde. Marek Hamšík, Napoli efsanesi Maradon, Maradona'dan sonra kulübün simge ismi golden sonra kendisini tutamamıştı. Yine maçtan sonra yaşlı bir amcamız da gözyaşlarına hakim olamayanlar arasındaydı. Trabzonspor şampiyonluğa doğru koşuyor ve taraftarıyla, şehirle, camiayla duyguların en fazlasını yaşıyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.